Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte Dogecoin analizi yapacağız. Dogecoin şu anda 15 cent'den işlem görmekte. 15.30'da bir direnci var. Güzel bir pump yakalamıştık. Dogecoin'de yaklaşık 18 cent yakınlarına kadar ilerlemiştik. Ama şunu söylemek mümkün. EMA'lara baktığımızda yükseliş trendinin hala daha bitmediğini ve devam ettiğini söyleyebilirim dostlar. Ve 100 saatlik hareketli ortalamanın çok az altına inip daha sonra kendini toparladı Dogecoin. Elon Musk'ın açıklamaları var. Biliyorsunuz ki Twitter hisselerinin büyük bir kısmını kendisi satın almıştı. %9 nokta bir şeydi, tam hatırlayamıyorum. Ve kafalarda şu sorular döndü. Twitter'daki bahşiş özelliği Bitcoin ve Ethereum üzerineydi. Acaba Dogecoin'de olur mu? Dogecoin ile ilgili açıklamalar var Elon Musk'ın. Onlara geçeceğiz. Ama geçmeden önce bakın sizler için önemli duyurular var dostlar. Sizler için, öğrenciler için olsun vesaire olsun araştırmalarımızı yapıyoruz. Bitlo.com 3 milyon Türk lirasıyla sınırlı bir hediye kampanyası var. Waves. Açıklamalar kısmına bir link bırakacağım. Kayıt linki. O kayıt linkinden üye olduktan sonra dostlar sadece yapmanız gereken kimlik doğrulaması ve e-posta doğrulamanızı yapmak. Yaptıktan sonra 3 gün içinde hesabınıza 30 TL değerinde Waves'lar gelecek. Daha sonra siz kayıt olduğunuz için sizin de bir referans linkiniz olacak. O referans linkinizi eşinizi, dostunuzu paylaştığınızda onlar da o linkten üye olduklarında onlara da 30'ar TL'lik Waves gelirken size de her üye ettiğiniz arkadaşınızdan, eşinizden, dostunuzdan 15 TL değerinde Waves'lar gelmeye devam edecek. Kampanya 30 Nisan'da bitiyor fakat 3 milyon TL ile sınırlı. Yani bir Türkiye nüfusunu baz alın ve Türkiye nüfusunda kripto paralara yatırım yapanları baz alın ve bu duyuruyu duyanları baz alın. Hani bitlo.com'da yatırım yapmamış olup da bu duyuruyu görüp de yapacakları baz alın. Burası Türkiye biliyorsunuz dostlar. Burada bir çaba veriyoruz her şey için yani. Bu 30 TL'de olsa 30 TL diyoruz Türkiye'de. O yüzden kolaylık sağlamak için açıklamalar kısmına kayıt linkini koydum. Oradan gidip bakabilirsiniz. Şimdi Elon Musk'ın önerileri nelermiş bakalım. Tek tek sıralamış. Elon Musk kısa süre önce sosyal medya platformu Twitter'da bakın %9.5'miş. Hisse satın aldı ve geçen hafta yönetim kuruluna katıldı. Milyarder ortağı olduğu platformu iyileştirmek ve botları Twitter üzerinde etkisini zayıflatmak için bazı öneriler getirdi. Elon Musk sosyal medyadaki troll ordularına karşı çözümü bulduğunu düşünüyor. Elon Musk Twitter Blue için bireylere kimlik doğrulama onay rozeti verilmesini istedi. Ancak bu resmi hesapların veya kamuya mal olmuş kişilerin doğrulanmasından farklıdır. Musk'ın tweet'i. Twitter Blue'ya kaydolan, yani ayda 3 dolar ödeyen herkes bir kimlik doğrulama onay işareti almalıdır. Ancak kamuya açık kişi veya resmi hesap onay işaretinden farklı olmalıdır.
Ayrıca Twitter Blue bir dizi başka özellikle birlikte gelecek. Bu diğerlerinin yanı sıra tweet'i geri alma seçeneğini, yer klasörlerini ve okuyucu modunu içerir. Musk aylık 3 dolarlık aboneliğin doğrulanmış havuzu büyük ölçüde genişleteceğine ve bot ordularını sürdürmenin güçleşeceğini söyledi. Ayrıca Musk Dogecoin ödeme yöntemi olarak da önerdi. Bakın, burası önemli. Teknoloji milyarderi Twitter'ın şirketlerin reklamlar için ödeme yapma gücüne olan bağımlılığının azaltılması gerektiğini söyledi. Bu serbest kalmasına ve daha kullanıcı merkezli kararlar almasına yardımcı olacaktır dedi. Teknoloji milyarderi Elon Musk, Dogecoin topluluğunun fahri önderi ve kendini Dogefather olarak tanımlıyor. 8 Nisan Cuma günü Musk, Tesla'nın yani Gigafactory'sinin lansmanı sırasında Cyber Rodeo etkinliğinde Dogecoin'in Shiba Inu köpek maskotunu öne çıkararak Doge fiyatını kısa bir süreliğine şişirmeyi başardı. Ayrıca Elon Musk, Tesla'nın kullanıcıların Dogecoin ile ödeme yapmasına izin vereceği fütüristik şarj istasyonları üzerinde çalıştığını söyledi. Musk'ın desteği Dogecoin'in piyasa değerine göre en büyük 10 dijital varlıktan biri olmasına yardımcı oldu. Ayrıca Twitter platformda Ethereum ile bağış özelliğini duyurduğunda Doge kurucusu da Doge için benzer bir özellik önerdi. Elon Musk Twitter'ın yönetim kurulundayken bunlara imkansız diyemeyiz. Güzel günler Dogecoin yatırımcıları için yakın olabilir dostlar. Video bu kadardı. Video kayıt linkini koyacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.